Tekrardan merhabalar. Ee, bir önceki videomda Halil'i analiz etmiştim. Bu videomda Valencia'yı analiz edeceğim. Fenerbahçe şu aralar forvette Valencia'yı kullandığı için Valencia'yı analiz etmeye çalışacağım. Valencia'nın oyuna katkısı ne, bu oyuna katkısı ne, nasıl olmalı, neler yapıyor oyun içinde onları biraz analiz edeceğiz. Valencia aslında e, menşein olarak tam bir uç oyuncusu değil. Fakat e, bu kadroya, yani şu geri kalan on kişiye, şurada kaleciyi de yazayım, gerek olmayacak ama yine olsun. Geri kalan o dokuz kişiye şu oyundaki en uyumlu oyuncu diyebilirim. Yani Valencia'nın en üstte kullanılmasının aslında bu diğer oyunculara çok iyi e, işlevleri olabilir. Nasıl? Hem skorer üretebilir hem de diğer oyunculara e, alan açabilir. Şöyle, normalde Valencia bu bölgede nasıl kullanılır? Valencia normalde savunma mesela öne geldiğinde, e, şöyle öne çıktığında bir Onyekuru kadar patlama potansiyeli fazla olmasa da anlık çıkış buralarda yine gidebilen bir oyuncu. Kasımpaşa maçında hatırlayalım, direkt arka yaptığı savunma, savunmanın arkasına yaptığı koşularla çok tehlikeli oldu. Kısa mesafede de yapıyor. Şuralarda bile yapabiliyor bu koşuları. Ve e, bu, bu pasları atabilecek çok iyi oyuncu var Mesut. Pelkas yapabiliyor. Yani şu arka taraftaki, şöyle çizeyim, şu dörtlü, şu arkadaki dörtlü Den İrfan, Mesut, Ozan belki atamayabilir ama Pelkas üçü buna çok iyi toplar atabilir. Bunun nasıl bir yararı var? Savunma arkasına gittiğinde e, golle sonuçlanabilir ya da çizgiye indiğinde buralarda mesela topla buluştuğunda Mesut mesela topu attığında buralara e, topu oynayabilir. Şu bölgeye tekrardan top oynayabilir ya da içeri çevirebilir. Yani bir servisçi de olabilir ama oyunu çözecek kişi de olabilir. Valencia'nın diğer e, nasıl Fenerbahçe'nin Cisse, işte Samatta olsun, ondan sonra Thiam, Osayi'yi de katalım. Bu dört oyuncudan, hatta Sinan'ı da katalım. Bu beş oyuncudan farkı şu arka tarafa gidebilmesi. Osayi bu arka tarafa gidebilir ama topla buluştuğu zaman, mesela şurada topla buluşsa Valencia burada topla buluştuğunda daha etkili olur. Ya da bitirici vuruşlarda Osayi'den daha etkili olduğu için hız o kadar, yani Osayi kadar hızlı olmasına gerek yok. Mesela burada Onyekuru oynayamaz. Niye? Onyekuru Valencia'dan biraz farklı oyuncu. Valencia top tekniği daha yüksek Onyekuru'ya göre. O yüzden savunma arkasına koşması bir avantaj. Çok büyük bir avantaj. Yani savunma çizgisi illa buralarda olmasına gerek yok. Buralarda da koşabiliyor. Şurada da koşabiliyor. Onun en büyük sebebi de pasın kalitesi. Yani pas çok kaliteli olduğu için bu taraftan gelen paslar bu tarafa koşabiliyor. İkinci bir avantajı ne Fenerbahçe için? Fenerbahçe için şöyle bir avantajı var. Bu sürekli arkaya koşabilecek tehdidi yarattığı için bu savunma oyuncuları ister istemez şu savunma oyuncuları ya da şöyle şunları geri çekeyim tekrardan. Şöyle yapayım. Hatta eski yerine haline geri getireyim. Şurayı sileyim. Şöyle olsun.
Diyelim Mesut şuradan topu aldı geliyor. Şimdi buradan topu alıp geldiğinde buraya hafiften yaklaşır değil mi takım? Bütün herkes yaklaşır buraya doğru. Yaklaştı. Şimdi ne oldu? Şuradan topu alıp geldiğinde burada içeri doğru kat edip şu aradan salabilir değil mi? Aradan salmasın diye, yani Valencia buraya koşu yapmasın diye ister istemez savunma bu çizgiyi geri çekmek zorunda kalıyor. Yani şuradaki savunma, savunma çizgisi buradayken bu arkaya koşu yapabilir ama buradayken o biraz zor. Yani buradayken savunma arkasında koşu yapamaz. Ama yine de eğer savunma çizgisi buradaysa bu oyuncu yine bu savunmayla birlikte oynaması lazım. Yani Valencia toplu oyuna çok katılmaması lazım aslında. Toplu oyuna katılırsa dediğim gibi yani mesela e, Mesut'tayken top Valencia Mesut'a giderse, şuraya doğru giderse top almaya, bu arkasındaki oyuncuların hepsi buraya doğru çıkacak. Mecbur savunma çizgisi buraya kadar getirecek. O zaman şu arkasındaki oynayan şu dört, şu dört oyuncu bu savunma çizgisi buradayken etkili olabilecek oyuncular değil. Yani savunma çizgisi öndeyken şuralarda etkili olamazlar. Bu dört oyuncu sadece şu yay üzerinde etkili olabilen oyuncular. Valencia'nın takımı aslında bunu yap- yapmaya çalışıyor. Ee, Sivas maçında aslında bunu çok başaramadı. Çünkü sürekli toplu oyuna gitmeye çalıştı. O biraz sıkıntı oldu. Aslında bu maçta zaten bu kadar topla ilgili alakası olanlar çok. Valencia daha çok savunma arkasına koşu yapan oyuncu kıvamında olur. Yani Valencia buraya gittiğinde savunma oyuncuları buraya gelir. Buraya gittiğinde ne olur? Mesut aradan top atamadı evet ama bu sefer nasıl bir opsiyon oldu? Mesut top aldığında buraya rahat gelebildi. Ve buradan artık şu bölgede bulunan İrfan, Ozan, kimi zaman şuralarda bulunan Pelkas bunları o e, topla buluşturabilir. Bunları oyuncular topla buluşturabildiği için ya da buraya çektiğinde şu aradaki mesafeye atıyorum İrfan girebilir. Yani daha demin Valencia'nın anlattığım şeyi İrfan yapabilir. Burada topla buluşup Mesut'un attığı topla buradan dışarı oynayabilir tekrar ya da buraya oynayabilir. Yani o yüzden e, Valencia biraz daha topsuz oyunda oynayabilen bir oyuncu. Hatırlayalım. E, Başakşehir maçında mesela Valencia en uç, en uçta oynuyordu. En uçta oynadığı maçta mesela bir bir yakalamıştı. Savunma arkasına atılan toplarla. Savunma arkasına çok iyi gidebilen bir oyuncu. Aslında bu arka taraftaki dörtlüyü en iyi işleyebilecek oyuncu Valencia. Yani bu dörtlüyü oynatabilecek tek oyuncu diyebilirim kadroda. Bu dörtlü oynayacaksa tabii. Ee, onun dışında eğer bu işi yapamazsa, yani savunma çizgisini buraya kadar çekemezse, yani altı pasın çizgisine kadar çekemezse bu sefer bu taraf etkili olamıyor. Etkili olamadığı için Valencia'ya bakıyor biraz. Valencia gol atarsa atıyor. Yani savunma arkası girebilirse atıyor. Diğer türlü atamıyor. O yüzden biraz top tekniği, e, oyun şeyi biraz düşük. Yani Halil'in altında, çok net altında bu konularda ama Halil, fizik kalitesi olarak Halil'in çok üstünde. O yüzden e, takıma yararı çok var. Ama doğru oynadığında da var. Doğru oynamadığı zaman takıma yararı yok. O yüzden bu, bu kadronun en iyi uç oyuncusu Valencia olabilir. Bu videoda size Valencia'yı analiz etmeye çalıştım. Bir dahaki videoda Beşiktaş'ta Gökhan Töre ve sürekli Larin'le şu aralar en uçta değiştiği için ikisini e, analiz etmeye çalışacağım birlikte. Hani ikisi birbirinden farkı ne, nasıl oyun olabilir diye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.